Tarımın başkenti olarak adlandırdığımız Antalya'mız gerçekten de söylediğimiz gibi de tarımın başkenti. Bugün şartlarda 90 milyon insanı gıdasını şu anda Antalya tedarik ediyor. %60'ını. Seranın ne kadar artışı diye sorarsanız tabii ki her yıl bu ürünlerimizden para kazandığımız sürece çiftçimizin parası hiçbir zaman bankada kalmaz veya bankada da parayı tutmaz. Borcu varsa borcunu öder, borcu yoksa ya olana verir ya kız çıkarır. Daha da bunlar yoksa serası 3 dönümse 5 dönüm yapar, 5 ise 10 dönüm yapar. Bizim paramız hiçbir zaman bağlı kalmaz. Antalya'mızda şu anda kayıtlı ÇKS dediğimiz devlet kayıtlarına göre 312 bin dönüm sera mevcuttur. Tabii ki bunun içinde ne kadar kayıda girmeyen vardır?
Daha önceki açıkladığım gibi biliyorsunuz bizim arazilerimiz hala dede üstünde, amca üstünde, hala üstünde duruyor. Kaç nesil geçmiş? 2, 3. nesil şu anda sera yapıyor, sera yıkıyor. 5 yıl öncesi ne olur? 5 yıla kadar 100 bin dönüm sera girmiştir. Ve hemen bir yıla, 1,5 yıla kadar da ne kadar sera girdi biliyor musun? 50 bin dönüm girdi şu 1-1,5 yıl içinde. Onu da söyleyeceğim. Az önce sen de buyurduğun bir konu üzerinde ne dedin bana? Dedin ki muz. İşte ki muz serası da şu anda 50 bin dönüme ulaştı Antalya'da. Bu Anamuru var, diğer illerimizde var. Yalnız Antalya'da 50 bin dönüm ulaştı. Her yıl bu kadar sera biliyorsun yapılıyor. Yukarı eğer bu fiyatlar böyle giderse bundan sonra sera yapılma değil, mevcut seralarında yerinde sayması demektir. Milli gelirden de, bak milli gelirden de bizim tarıma 1,5, 2 verilebiliyorsa 2,5 milli gelirden kesinlikle tarıma aktarılması lazım. Aktarılmadığı zaman işte havanda su döveriz. Bu tarımda çökmeye mahkumdur. Bunu söyletmesinler, bunu söylemeyelim. Bizi kesinlikle desteğe versinler. Biz de devletimizin ekonomisine de 1 dolar, 5 dolar, 1 euroya ihtiyacı varken önümüz pazarımı assınlar. Biz bu ülkenin dövizini de her şeyini karşılarız. Tropikal bitki demek biliyorsun kuraklık günümüzün hastalığı haline geldi. Bu kuraklık. Hastalık ya bu. Taban suyunu 100 metreden alırken 150'ye indi. 60'tan alırken 100'e indi derken şu anda su zengin bir ülkesi değiliz. Şimdi tabii domatesi bırakır mıyız? Bırakmayız, azaltırız. Neden? Tropikal bitki dedin. Ejdere dönüldü. Avokadoya dönüldü. Ne bileyim şuna buna dönüldü. Niye dönülüyor? Maliyeti az olan ürünlere dönülüyor. Şu anda 30 metreden başlayarak 300 metreye kadar inilen yerlerimiz var. Biz malı satmak için heyetler gönderiyoruz. Kotamız dolmadan hemen kotanın yenilenmesini istiyoruz. Al az önceki konuştuğumuz şey. Rusya'ya yönelik ektiğimiz, bize oradaki insanların ektiren, sözleşmeci dediğimiz tarım ektirilen Kaliforniya biberimiz, narımız, limonumuz, buradaki domatesimiz Büyük pazar olarak Rusya pazarımız var. Alternatif pazarlarına kesinlikle ihtiyacımız var. Onu da açıkladım. Genelini söyleyeyim. Antalya geneli 5 yıl öncesi 160 bin veya 145, 150 binlerde iken şimdi 170 bin, 180 binler gibi Antalya genelini söylüyorum. Benim baktığım ilçeler sayısına baz alırsak 5 yıl öncesi bu çiftçi sayısı 28-30 bin gibi oluyordu ve onun da aşağı yukarı 25 bini aktif çiftçi. Şu andaki sayımı sorarsanız ben 6 tane ilçeye bakıyorum. Antalya Muratpaşa Ziraat Odası olarak şu andaki çiftçi sayım 35.500.
Ee,
Yani işte senin sorduğun gibi sorular bizi her zaman biz buradayız. Size ne gerekiyor tarım üzerinde ne bilgi istiyorsanız biz her zaman aktarmaya.